İlk atışta balığımız geldi. Kasnak. Aha, şöyle bir kasnak çıktı. Aha. Bak kasnağın ucundan ne geldi? İki tane balık. Aha, biri hala yaşıyor. Acayip bir manzara var bugün. Yani manzara yok aslında. Evet, sis kalkmaya başladı. Güneş kendini göstermeye başladı. Ben de drop shot'a geçtim. Evet, Ateş Reis balığı aldı. Trofeyi aldı. Ömerli'deyiz. İlk atışta balığımızı aldık. Hayret. Emirli'deyiz yine. Evet, ufak bir levrek geldi. Bugün yanımıza kovayı almadık. Balık almayacağız bugün dedik. İlk atışta balığımız geldi. Bak. <laughs> Siz, siz çok yoğun bugün. Hadi bakalım. Git bakalım sen yerine. Hacı. <laughs> İlk atışta aldık.
Havayı almadık ya oğlum benim.
Aynen bak, kovayı almadık şimdi. Kıyım yaparız burada. Epeydir avlar verimsiz geçiyordu. Dedik kovayı yanımıza yük etmeyelim. Zaten çok balık tutamayız. <laughs> İlk atışta balığı aldık. Bakalım devam edecek mi? Evet, saat yedi buçuk. Biraz geç geldik bugün ama zaten çok erken gelmenin bir anlamı yok bu saatte, bu zamanlarda. Caroline sistem deniyorum. En son Caroline'a balık almıştım. Kurşun da takımın ucunda duruyordu. Ucuna bir iğne bağladım. Yeşil bir silikon taktım hemen. Onunla devam ediyorum bakalım. Ve ilk atışta balığımızı aldık. Muhtemelen bununla bugün devam ederim. Evet, devam edeceğiz. Evet, ikidir vuruş oldu. Hadi. Tırtıklıyor yine. Ama hala ucunda bak, hala takip ediyor. Dur. Dur. Al artık şunu. Dibime kadar geldi olta. <laughs> Çok kenara kadar geldi balık. Almadı.
İkidir vuruş yapıyorlar ama alamadılar bakalım. Caroline sistemle başladım bugün. Muhtemelen böyle devam ederim. İlk balığımızı da aldık. Daha ilk atışta. Şimdi birkaç atış daha yaptık. Ufak ufak tıkırdatmalar oluyor. Balık takip ediyor ama ambarlayamıyor henüz. Caroline sistemde de yaklaşık kurşun, beş gram kurşun var. Caroline kurşun. Arkasında yaklaşık bir kırk santim florokarbon köstek var. İğnenin numarasını bilmiyorum ya. Çantadan öyle delikli bir iğne buldum. Taktım. Ucuna da yeşil küçük dört santim beş santim bir silikon taktım. Balık çok nazlı. Hemen saldırmıyor. Ucundan ucundan tırtıklıyor. Yani balık açıktayken yapacağınız sistemler bunlar arkadaşlar. Caroline, drop shot. Kamışınızın atarına göre. Ya benim kamışım şu an maksimum atarı yirmi gram. Yani bir yirmi gram arası diyor. Yani on beş gramlık, on gram on beş gramla çok daha iyi mesafelere gidebilir tabi. Elimde şu an bu var. E, iyi de bir mesafeye gidiyor. <clears throat> Yani siz de kamışınızın atarına göre maksimum ağırlığı takabilirsiniz. Açıktan balığı almak isterseniz. Mesela diyelim ki iki on kamışınız var. Böyle L R F, light spin gibi bir şey. onla sekiz gram, on gram kurşunlar atıp iyi mesafelere gidebilirsiniz. Ya da spin kamışınızla işte yirmi gram, otuz gramla uzak mesafeden balığı alabilirsiniz. Şu an kıyıda bir hareket yok. Gelen balık açıktan gelecek. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz bizle lan? Tırtıklayıp duruyorlar habire. Evet, bu arada suda da hafif bir yükselme var. Yani o da dikkatimi çekti. Yani sabah gelirken arkadaşlar Emirli tamamen kurumuş falan dediler de biraz korkmuştum. Yani ben en son üç hafta, iki hafta, üç hafta önce geldim. Yani su çok daha çekilmişti. Şimdi geçen haftaki yağmurlar etki etmiş. Yani şu koy neredeyse tamamen kurumuştu. Burada yine bir su gelmiş yani. Şu ağaç kökleri tamamen yukarıdaydı. Suyun kenarına kadar gelmişler tekrar.
Yani bir ay öncesine geri dönmüş yani. Sular biraz yükselmiş. Bakalım inşallah daha çok yükselir. Evet, bugün L R F delisi Ateş'le beraberiz. Onunla beraber geldik buraya. Kendisi de videolar çekiyor, içerikler üretiyor. O da az önce ufak bir levrek aldı. Ama arada ufak ufak tırtıklamalar olsa da balık kolay kolay gelmiyor. Bir iki kere tırtıklıyor, sonra arkasını dönüp gidiyor. Devam da etmiyor. Ya aksiyonumuzu beğenmiyor <laughs> ya silikonu. Yanımızda başka arkadaşlar da var. Onlarda hareket yok henüz. Yerde değiştirmedim. Hala ilk balığı aldığım yerden atıyorum. Yarım saat oldu. Biraz yerde değiştirmek lazım tabi. Bulunduğum yerden sağa sola attım biraz. Ufak tefek vuruşlar geldi ama ne yazık ki balığı, ikinci balığı alamadık. Evet, biraz yer değiştirdim. Farklı bir yere geldim. Çok farklı bir yer değil. İşte bulunduğumuz burnun diğer tarafına geldim. Epey takip aldım, vuruş aldım. Balık yine zıplamadı ya. Şey diyorum, acaba bunlar şeye mi saldırıyor? Kurşuna mı saldırıyor yine? Geçen avda öyle bir şey olmuştu. Drop shot'ta alttaki kurşuna saldırmıştı balık. Yani caroline kurşun biraz parlak olduğu için yine onu tırtıklıyor olabilirler yani. Çünkü bayağı takip aldı. Yani kurşunu gören balık silikonla görür herhalde ya. Yani iğnemiz de işe yarıyor. Geçen hafta da yine bu iğneyle balık almıştım. Bugün de yine ilk atışta <laughs> balığımızı bu iğneyle, bu silikonla aldım. İğne işe yaramayan, çalışmayan bir iğne değil. Şimdi vuruş olmadı. Bakalım bir daha atalım beraber. Mesafe de fena değil. Şimdi yaklaşık yirmi beş otuz metre gidiyor. Yavaş yavaş kurşunu hoplatıyorum. Yavaş yavaş sarım yapıp şöyle yavaş yavaş sarım yapıp arada bir kurşunu hoplatıyorum şöyle. Kurşun hoplayınca arkasındaki silikon da aksiyon alıyor.
Bazen böyle kurşunun sağa sola çarptığını hissediyorum. Taşa maşa falan bir yerlere çarpıyor büyük ihtimal. O zaman yine hoplatıyorum yani takılmasın diye. E, takılacağı zaman her türlü yine takılır da böyle ufak bir çarpma hissettiğim zaman hemen hoplatıyorum. Hem kurşun kurtulsun hem arkasındaki iğne kurtulsun diye. Yani ya bir yere çarptığında kurşun ya da yere değdiğinde hissediyorsunuz zaten her türlü. O zaman da bir aksiyon ihtiyacı oluyor zaten. Öyle çok sürekli böyle böyle zıplatmanıza gerek yok. Niye gerek olmasın? Ha bir de öyle deneyelim. Bu işler belli olmuyor. Balığın sağ solu belli olmaz. Ha bir de öyle deli aksiyon yapalım. Bakalım biraz indirelim. Önümüze alalım. Tabi de böyle deneyelim bakalım. <laughs> Yemedi. Evet, olta bir şeye takıldı. Ne geliyor acaba? Bir ipe takılmış. O ipin ucunda bir şeyler var. Kasnak var. Kasnak çektik. Oltayı bırakalım şöyle. Bakalım kasnağın ucunda bir şey var mı? Ay. Kasnak. Aha, şöyle bir kasnak çıktı. Aha. Bak kasnağın ucundan ne geldi? İki tane balık. Aha, biri hala yaşıyor. Allah'ım olaya bak. Biri ölmüş. Şu hala yaşıyor. Oo. İyi bari seni kurtarabileceğiz mi? Bakalım bayağı da yutmuşsun be. Çok da küçük ya. Şöyle yemli takım yaptığınızda gelen balıklar bunlar. Yani yemliye ben iyi iri balık alanlar pek görmedim. Merada bazen yemli deneyenler oluyor. İğneler de ufak oluyor.
Bayağı yutmuşsun be. Sen yaşamazsın kolay kolay. Dur bakayım, yanında pense olacaktı. Nerede pensemiz? Burada. Şöyle yere. Aç bakalım ağzını. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım yaşa ha. Yaşıyor ondan. Hadi bakalım. Küçücük balık. Yaşaması biraz zor olacak ama bakalım belki kendine gelir. Biri tamamen ölmüş gitmiş. Ya kim bilir ne zamandır suyun içinde bunlar. İçim içi her şey çıktı. O da yem olsun birilerine. Hadi lan bir hareket et, bir yürü. Çok ümidim yok ondan ama. Evet, böyle işte oltaları atıp takınca olacağı bu. <clears throat> İnşallah yaşar bakalım o balıkta. Ucunda balık olan olta çıkardık. Olaya bak. Evet, biz artık iyice balıktan ümidi kestik. Çaya vurduk kendimizi. Sağ olsun L R F Delisi Ateş çaylıyor bizi. Kendisinin hem TikTok hesabı var hem de YouTube kanalı var. Onu da takip edebilirsiniz. O benden daha fazla mera dolaşıyor. Yani ben çok fazla sağa sola gidemiyorum. Ama onlar farklı meralardan avlar yapıyorlar. Onu da takip ederseniz güzel olur. Çeşitlilik açısından. Öyle. Sis daha kalkmadı. Saat kaç oldu? Saat dokuza geldi. dokuza on var. Hala full sis. Karşı kıyıyı göremiyoruz. Acayip bir manzara var bugün. Yani manzara yok aslında. Hiçbir şey görünmüyor. Biz de öyle artık iyice keyifsizleşince kendimizi çaya vurduk. Bakalım yine biraz daha devam ederiz. Yaklaşık bir saat daha buradayım ben. Yine biraz at çek yaparız. Bir şey gelirse de size paylaşırız. Evet, sis kalkmaya başladı. Güneş kendini göstermeye başladı. Ben de drop shot'a geçtim. Şu silikonu kullanıyorum. Bununla epey balık almıştım daha önce.
Şu an gelmesi lazım ya.
Evet, şu silikona balık gelmesi lazım ama şöyle beş gram bir drop shot kurşunum var altında. Ama hala vuruş almadım. Yani ilk atışta aldığım balıktan başka balık alamadım. Ha bir de sudan çıkardığım oltanın ucundaki balık var.
Ateşte bir iki üç tane aldı. Ama boylar hep ufaktı zaten. Bir abi daha var. O da alamadı hiç. Yanımızda yemi atanlar var. Sazanın falan. Onlarda pek bir hareket yok. Şu soldan bir kişi bir turna aldı. Boyunu tam kestiremedik biz buradan ama çok büyük bir şey değildi. Bugün balık acayip kesat. Saat dokuzu geçti, dokuzu on geçiyor. Böyle yavaş yavaş titrete titrete zıplaya zıplaya getiriyoruz oltayı. Ama bir vuruş yok epeydir. İlk atışta balığı alınca pek bir ümitlendim ama tırt çıktı bugün mera. Evet, drop shot takımı da koptu. Hiç vuruş alamadım ona. Ben de şimdi artık son atışlarımı turnaya yapacağım. Çelik tel taktım. Ucuna da bir kaşık taktım. Gümüş bir kaşık. Bakalım gelirse artık son şansımızı turnadan yana deneyeceğiz. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Yine çok ağır bir kaşık değil. Ama turna varsa ilgisini çekecek bir kaşık. Şöyle sağlı sollu deneyelim bakalım, tarayalım şunları. Evet, kaşığa da vuruş olmayınca şöyle bir altı yedi gramlık jiket vardı. Üçlüsü, üçlü iğnesi var altında. Ona şöyle irice bir silikon taktım. sekiz dokuz santim var herhalde o silikonun. Bakalım bunu deneyeceğim artık son atışlarda. Yani artık bu saatten sonra gelecekse iri balık gelsin. Yani günü artık iri balıkla kurtarabiliriz. Bakalım gelecek mi? Artık son atışlarımızı bununla yapacağım. Bununla da ya bir turna gelir ya iri boy bir levrek gelir. Gelirse o da yani bu zamana kadar. Ama bak şurada bir oynaklar var. Şuraya bak, sola bak. Ama ara ara böyle balık oynakları oluyor, yavru balık oynakları. Bir şeyden kaçıyorlar illaki. Ama bir türlü denk getiremedik onları.
Şöyle sola doğru bir atış yapayım. Orada bayağı bir av balıkları bir şeyden kaçtı. O da biraz ağır olduğundan dipten salyangoz getiriyor. Hı. Yine salyangozlu geldi. Ben yine biraz daha deneyeceğim, bakalım bir şey olursa haberleşiriz. Evet, Ateş Reis balığı aldı. Trofeyi aldı. Peşinden bir silikon daha getirdi.
Az önce koparttığımı.
<laughs> Ha, az önce kopan takımını da aldı balıkla beraber. Evet, Ateş Reis üç dört parça aldı bugün ama hep boylar ufak. Bak şu silikon kadar boyu var mı? Benim attığım silikon kadar boyu var balığın.
En azından takımımızı aldık abi.
<laughs> Aynen, en azından koparttığı takımı geri getirdi. Evet, ben de artık son atışlarımı yapacağım. beş on dakika takılıp gideceğim. Bakalım bir gelişme olursa size dönerim. Son atışımızı beraber yapalım. Bugün ne oldu? Bugün gelir gelmez Caroline sistemle ilk atışımızda balığı aldık. Ondan sonra ben hiç balık alamadım. Drop shot denedim. Onunla vuruş alamadım hiç. Bir tane sudan olta çıkardım. Kasnak olta. Ucunda balık vardı. Bir de onu da sayarsak iki balık aldım yani bugün. Son olarak bir kaşık denedim. Bir üç beş atış yaptım. Vuruş alamadım. Şimdi büyük bir silikon deniyorum. Artık gider ayak gelirse iyi bir balık gelsin diye ama bir hareket yok. Yanımda L R F delisi Ateş var. O da bir üç dört tane balık aldı. O da pek pek çok şey denedi. İşte kaşık, silikon çeşit çeşit. Ama balık bugün kendini pek göstermedi. Yanımızda bir abi vardı. O da balık alamadı. Öyle. Biz yine bir kısa koşu Emirli'ye geldik. Su seviyesi şu an bizim bulunduğumuz bölgede çok çekilmemiş. Yani hatta geçen haftalara göre biraz yükselmiş ama karşı tarafta ciddi bir çekilme var. Yani önümüz bataklık olmuş resmen şu taraflar.
O da acayip yani. Karşı tarafta su çekilmiş. Burada su yükselmiş. Meranın da yapısı iyice bozuluyor tabii. Böyle su çekilip yükselince. Öyle bugün çok balık gösteremedik. Ama yine de sabah sporumuzu yaptık. Sizler de kanalımıza abone olursanız L R F'de Nasıl?
Sağ tarafta oynak oldu. Sağ tarafında.
Ya oynak arada bir oluyor da artık gideceğiz ya. Evden de çağırdılar. Neyse o sağ tarafa bir atış yapalım bakalım. Bir oynak olmuş görmedim ama. Son atışımızı oraya yapalım. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Aynı zamanda L R F Delisi Ateş'in de TikTok hesabı var ve YouTube kanalı var. Ona da abone olursanız güzel olur. Son çekişi beraber yapalım artık. Şöyle sis iyice dağıldı. Güneş iyice ısıtmaya başladı. Geliyor mu? Geliyor mu? İlk atışta aldık. Bir de son atışta alalım. Ama gelmedi. Neyse bugün bu kadar yeter. Evde çoluk çocuk bekler. Herkese rast gelsin.